Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Luna Classic üzerine konuşacağız. Grafiğe baktığımızda son 2 gündür yatay kanalda ilerleyen 3.026-27 değerlerinde ilerleyen Luna Classic'in bugün 3.025'lere ulaştığını görüyoruz. Bir gerileme yaşadığını görüyoruz sizlerle birlikte. Hacimde değişiklik olmazken 24 saatlik değişimin %3'e kadar ulaştığını görüyoruz. Ancak Luna Classic ve UST Classic'te de tabii ki hareketlenmeler devam etmekte arkadaşlar. İlk olarak şöyle göstereyim. Luna Classic'in stake edilen doğrulayıcılarında bildiğiniz üzere ilk 4-5 doğrulayıcının yüksek oranda oylama gücünün olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Son zamanlarda da çok fazla oylama var biliyorsunuz bunları. Bu yüzden diğer küçük kullanıcılara da stake etme oranları ile birlikte daha büyük oy oranı, oylama gücü verme şansını yakalayabilirsiniz. Bu tarz bunlara yönelik çalışmalar da yapılıyor diyebiliriz. Twitter'da çok fazla söylem dönüyor. Ekstra olarak stake miktarlarına gelirsek arkadaşlar, gördüğünüz gibi Luna Classic Stake'in %10'unu aştığını görebiliyoruz. Büyük bir bağımlılık, kesinlikle bir güven oyu diyerek burada bize stake edilen miktarları göstermişler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi %10,7'lik artık bir stake oranı sabit. Son zamanlarda da bu stake edilen oranların %10'unu yakma gibi bir olay söylentisi gündeme geldi arkadaşlar. Bunlarda da daha fazla detay geldikçe sizlere paylaşmaya çalışırım. Onun haricinde arkadaşlar Terra Rebels'ın önemli bir açıklaması var. Sevgili Luna Classic topluluğu, önümüzdeki 24-48 saat boyunca ağ bakımda olacağız. Cosmos SDK tarafından yeni bir Dragon Berry yaması yayınlandı. Bu ağın geçici olarak durmasına neden olur. DCDK hesaplamaları da güncellenip düzeltilecektir diyerek Cosmos üzerindeki ağın bakımda olacağını bizlere belirtiyor arkadaşlar özellikle. Bu yüzden sizleri uyarırız diyebilirim. Bunun haricinde LUNCDAO'nun attığı tweet'e Rebels ekibinden bir cevap geliyor arkadaşlar. İki ayrı teklife ayrılmasından daha iyi olacağına katılıyorum. Ancak herhangi bir topluluk havuzundan kimlerin beyaz listeye alacağını konusunda net yönergeler olması gerektiğini düşünüyorum. Konuşanlar ve yürüyenler var. Yüksek sesler olduğu doğru. Doğru sesler doğru yöndeki ayak seslerine eşit değil diyerek farklı fikir ayrılıklarının olduğunu bizlere sunuyor arkadaşlar. Çok fazla fikir ayrılıkları son zamanlarda gündeme düştü. Bunlar da tabii ki ister istemez gerek fiyatları gerek de gelişmeleri negatif yönde etkileyen faktörlerden birkaç tanesi diyebiliriz. Knowledge'nin de önemli açıklamaları var arkadaşlar. Burada görebildiğiniz gibi topluluk havuzunda alınan %50 ücretlerin %35'ini yakmak istemeseydik 4080 numaralı teklifi değiştirmek için oy kullanmamalıydık. Ancak henüz yapmadık. Teklif 5234 yani vergiyi azaltma bir arada iki tekliftir. Biri virgül 2 vergisini düşürmek için, ikincisi topluluk havuzundaki miktarı finanse etmek için. Bu yanlış diyerekten belirtide detayları bizlere paylaşmış arkadaşlar.
Bu bir POS yönetimi değildir. Geçirdiği teklifler yazıldığı gibi uyguluyoruz. Geliştirme ekibinin biri bunun kötü fikir olduğunu söylediği için değil diyerek de özelliği olarak aklında soru işaretleri olanları burada belirtmiş arkadaşlar. Sizler de bunları aklınıza yazarak yatırımlarınızı buna göre şekil verebilirsiniz arkadaşlar. Bu tweetleri isteyenlere Telegram grubumda paylaşabilirim arkadaşlar. Haberler ve gelişmeler oldukça da sizlere aktarmaya devam edeceğim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Arkadaşlar, günlük olarak para kazanabileceğiniz yeni bir siteden bahsetmek istiyorum. İyi miktarlarda kazanma fırsatları sunuyor. Gördüğünüz gibi %29'luk oranı ile kazançlarınızı katlayabilirsiniz. Ben de bu siteye gördüğünüz gibi yatırımlarımı yaptım ve günlük olarak çekmekteyim. Platform linkini aşağıda sizlerle paylaşacağım. İnceleyip yatırımlarınızı yapabilir, sizler de kazanabilirsiniz.